Böylelikle ne yaptık? Standart soru ve çözümleri bitirdik. Geldik Ö S Y M tarzı sorulara. Ee, bu sorularımızı da çözelim. Ondan sonra konumuzu zaten nokta, e, dersimizi zaten noktalandıracağız. Başlıyorsun sekizinci sorudan. Şekildeki sistem dengedeyken gazın sıcaklığı azaltılıyor. Bak şimdi sürtünmesiz demek basınç sabit demek. Doğal olarak sen gazın sıcaklığını azaltırsan nereye inecek? Hacim küçülecek, öyle değil mi? Çünkü basınç sıcaklığı düşür, düşürdük. Basınç sabit aşağı doğru gelir. Hangisi azalır diyor. Hacim H bir azalır. Gaz yoğunluğu D eşittir M bölü V. Miktar sabit, hacim azaldı. Ne oldu öz kütle? Arttı. Neonun basıncı değişmez. Niye? Çünkü ideal pistonlu kap. Azalır sorduğundan dolayı cevap yalnız bir A şıkkı. Üçüncü soru. Bir miktar gazın farklı basınçlarda hacim, hacmin sıcaklıkla değişimi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Sıcaklık birimi Kelvin'dir. Sıfırdan başlıyorsa Kelvin'dir, doğru. Birinci durumda basınç daha yüksektir. Bak şimdi şöyle yapacaksın. P, V, N, R, T. Ee, sıcaklıkları sabitle, tamam mı şurada? Sıcaklığı sabitledim. R zaten sabit. Madde ekleyip çıkarmadığımdan sabit. Yani şunun ikisinin çarpımı bire bir olsun. Şunun hacmi bir, bunun da hacmi iki olsun. Tamam mı? Birinci durumda e, şu ikinci grafik için konuşuyorum. Hacim bir, P kaç olur? bir olur, öyle değil mi? İkincisinde yani şu birde hacim iki çarpım bir olabilmesi için P ne olacak? bir bölü iki mi olacak? P eşittir bir bölü iki. Yani hacimle basınç ters orantılı. Hacmi büyük olanın basıncı e, küçük olacak. Doğal olarak birinci durumda basınç daha yüksek değil, daha düşük olur. Gazların hacimleri eşitken sıcaklıkları arasında şöyle eşitle hacmi. Tamam, şu çizgiyle. Hangisinin sıcaklığı daha sağda, daha ileride? ikinin iki. iki büyük bir şey ilişkisi vardır. Bu da doğru. Cevap bir ve üç C şıkkı. onuncu soru. Şekildeki sistemde sadece helyum gaz olan kısmın sıcaklığı artırılıyor. Buna göre ya, e, niceliklerinden hangisi artar? Şimdi helyum gazın olduğu tarafa artırırsan buranın basıncı artmak isteyecek. Basıncı artarsa piston az ileri doğru gidecek. Tamam mı? Neonu biraz daha sıkıştıracak. Doğal olarak neonun da basıncı artacak. Ee, baktığın zaman helyumun hacmi arttı, basıncı arttı. Neonun da basıncı arttı. Cevap bir, iki, üç E şıkkı olur. Tamam.
Geldik on birinci soruya. Miktarları farklı olan gazların aynı basınçta hacimlerinin sıcaklıkla değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Eyvallah. Buna göre gazların birim hacimdeki tanecik sayısı aşağıdakilerden hangisinden doğru kıyaslanmıştır diyor. Şimdi yine P ve N R T'ni yazacaksın. N R T. Ben burada yine sıcaklığı sabitliyorum. Sıcaklığı sabit aldım. Tamam mı? R de sabit. Ee, P zaten aynı basınç dediğinden dolayı sabit. Sana ne gelir? V eşittir N. Yani hacimle mol sayısı doğru orantılı gelir, öyle değil mi? Baktığın zaman şimdi şuranın e, şeyi büyük. Pardon, hacmi en küçük. Sonra ikininki, sonra birinki. Yani en büyük hacim V bir. V bir, V iki, V üç. Burası üç, burası iki, burası bir olsa mol sayıları, mol sayılarda üç, iki, bir olur. Niye? Çünkü doğru orantılı. E doğal olarak işte hacim üç ama mol de üç. Hacim iki, mol de iki. Hacim bir, mol de bir. Oran ne oldu? Hep aynı oldu. Cevap bir, iki, üç E şıkkı olur. Tamam. on ikinci soru. Elastik balon hava ile doldurulduğunda sıfır santigrat derecede hacim V e, mililitre oluyor. Buna göre diğer değişkenler sabit iken balonun sıcaklığı bir santigrat derece azalırsa hacmi nasıl değişir? Bak bu e, sözel, biraz daha aklına tutman gereken ezber özel bir durum. Bu teorik bilgilerle ölçülmüş. Sen bir santigrat derece azaltırsan V bölü iki yüz yetmiş üç mililitre azalır diyeceksin. Tamam, bunu ezbere bileceksin. Bunun başka bir çaresi yok. Cevap B şıkkı. on üçüncü sorumuz. Gazlar ile ilgili yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Şuna bir bakalım. Santigrat derece derse bir kere zaten sıfırdan başlamaz. Öyle değil mi? Kelvin de sıfırdan başlar. Buraya dikkat ediyordum. Santigrat derece dediğinde eksi iki yüz yetmiş üçten başlaman gerekiyor. O yüzden bir olmaz. Şuna bakalım. V bölü T oranına T demiş. P, N ve P sabit. Yaz P ve N R T'ni. Sabitleri sil. Bunları sabit vermiş. Bu da sabit. Bu şekilde eşitlik çıkarsa V bölü T eşittir K oluyordu. Yani sıcaklık da arttı, hacim de artsa oran değişmez. Bak oran hiçbir zaman değişmemiş. Sıcaklık artınca o doğru. Şuna bakıyoruz. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T dedin. N ile T sabit. Bu da sabit. İkisinin şu mu gelir? İkisinin burası sabit bir olsun. Bunlar da bire bir olsun. Basıncı ikiye çıkartırsan sonucun yine bir olabilmesi için burası bir bölü iki olur. Basıncı üçe çıkartırsan burası bir bölü üç olur. Yani aralarında ters bir orantı vardır. Basınç artınca hacim azalır. Hacim artarsa basınç azalır. Bu grafikte doğru oldu. Cevap iki ve üç D şıkkı.
on dördüncü soru. İdeal pistonlu bir kapta yirmi yedi santigrat derecede de altı yüz mililitre hacim kaplayan helyum gazı vardır. Buna göre bu gazın hacmi bir buçuk litreye çıkarabilmek için sıcaklığı kaç santigrat dereceye getirmemiz gerekiyor? bir buçuk litreye öncelikle bir mililitreye çevirelim. Kaç mililitre demek? bin beş yüz mililitre mi demek? bin beş yüz. Şimdi P V P V N R T formülü bilmediğini düşünüyorum. İdeal piston demek basınç sabit demek. Miktarı artırmadın, azaltmadın, mol sayısı sabit demek. R sabit. Böyle eşitlik çıkardığında V bir bölü T birin V iki bölü T iki eşit oluyordu senin. Birinci durumda altı yüz mililitre. Sıcaklığı Kelvin'e çevirmen lazım. Kelvin'e çeviriyorum. yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten üç yüz mü? Eşittir. bin beş yüz. bin beş yüz öyle değil mi şeyim? E, hacmim. Sıcaklığım iki yüz yetmiş üç artı ne kadar olduğunu bilmiyorum. altı yüze böldüm bir, al, pardon üç yüze böldüm bir, üç yüze böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi yüz elli. yedi yüz elli. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki yüz yetmiş üç artı x eşittir yedi yüz elli. Bunu da karşıya attığın zaman x eşittir dört yüz yetmiş yedi santigrat derece çıkar. Tamam. Ne yaptık? Standart soru ve çözümlerin ardından Ö S Y M tarzı soruları da bitirmiş olduk. on dört tane sorumuz vardı. Ee, burada bulduğumuz formülleri nasıl uygulayacağımızı gördük ve grafikleri yorumlamanın üzerine düştük. Bunlar çok önemliydi. Gazlar biliyorsunuz zorlayıcı bir konu. Ama P V N R T üzerinden gidersen senin için çok da kolay oluyormuş. Öyle değil mi? Bu dersi burada sonlandırıyorum. Diğer derste görüşürüz. Kendine iyi bak.